Merhabalar, Numesys İleri Mühendislik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben bilgi teknolojileri uzmanı Erdoğan Gökbulut. Bugün sizlerle birlikte Ansys programlarını kuracağız. Bu işlem için Customer Portal üzerinden indirdiğimiz disk yansımalarını sırasıyla bilgisayara bağlamamız gerekiyor. İlk adımda birinci disk dosyamızı sağ klik yardımıyla bilgisayara bağlayalım. Bu işlemleri kalan iki dosya için de aynı şekilde yapmamız gerekmektedir. Bağladığımız disk dosyalarına bu bilgisayar butonuna tıklayarak karşımızda bulunan disk yansımalarından birinci diski seçerek ulaşabiliriz. Bu disk yansımasının içinde Setup Exe adlı bir uygulama bulunmaktadır. Bu uygulamayı yönetici olarak çalıştırmamız gerekmektedir. Çalıştırdığımız bu uygulamada birinci seçenekte Ansys programlarının kurulumlarını yapabiliriz. İkinci seçenekte paralel processing işlemleri için M P I kurabiliriz. Üçüncü seçenekte ise License Manager uygulamasını kurabiliriz. Şu anda Ansys programlarını kurmak için birinci seçeneğe tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekrandaki sözleşmeyi okuduktan sonra sözleşmeyi kabul edelim ve Next butonuna tıklayalım. Karşımıza gelen ekranda kurulum dizinini belirtmemiz gerekmektedir. Program otomatik olarak bu seçeneği sizin için seçer. İkinci seçenekte gördüğünüz üzere Q A servisleri bulunmaktadır. Bunu aktif ettiğinizde bazı uygulamalar limitlenecektir ve düzgün çalışmayacaktır. Bundan dolayı aktif etmeden Next butonuna tıklayalım. Karşımıza gelen ekranda sunucumuzun port bilgisi ve sunucumuzun ismi istenmektedir. Bu lisans sunucumuz için yapılması gereken bir ayardır. Hostname kısmına lisans sunucumuzun adını girmemiz gerekmektedir. Hostname kısmına I P adresini girmenizi önermemekteyiz. İşlemleri tamamlandıktan sonra Next butonuna tıklayabiliriz. Karşımıza çıkan Network Access'i kabul edelim. Şu anda kurmamızı istediğimiz programları seçebiliriz. Tüm programları kuracaksanız hepsini tikleyebilirsiniz. Programları seçtikten sonra Next butonuna tıklayalım. Karşımızda C A D Geometry Interface ayarlarını görmektesiniz. Bu ayarları şimdilik atlıyoruz.
Space için C A D geometri ayarlarını yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Biz şu anda bu adımları atlıyoruz. Karşımızda kurulumun bir özeti bulunmaktadır. Herhangi bir hata ya da yanlışlıkla seçilmiş bir program varsa buradan tekrardan geri dönerek iptal edebilir. Her şey doğru ise Next butonuna tıklayabilirsiniz. Kurulumumuz şu anda başlamıştır. Kurulum esnasında sizlerden ikinci ve üçüncü disk dosyasını isteyecektir. Sırasıyla birlikte seçeceğiz. Karşımıza gelen bu uyarı ikinci diski seçmemizi söylemektedir. Browse butonuna tıklayalım. Ardından ikinci diskimizi This P C'nin altından seçip Select Folder diyelim ve OK butonuna tıklayalım. Bu işlem kurulumu devam ettirecektir. Üçüncü ve son kurulum dosyamızı seçtikten sonra kurulumumuz devam edecektir. Şu anda tüm kurulum işlemlerimiz tamamlanmış bulunmaktadır. Next butonuna tıklayalım. Karşımıza gelen ekranda bir hata olursa bunu sizle paylaşacaktır. Eğer bir hata ile karşılaşırsanız support at numesys nokta com nokta tr adresine mail atabilirsiniz. Bu kısımdan çıkmak için direkt olarak Exit butonuna basarsanız sizleri bir ankete yönlendirecektir. Ankete katılmak istemiyorsanız direkt olarak tiki kaldıralım ve Exit diyelim. Kurulumu tamamladığımız için şu anda client bilgisayarda lisans kontrolü yapabiliriz. Başlata Licensing Settings yazarak ilgili uygulamaya erişebiliriz. Bu uygulamayı yönetici olarak çalıştıralım. Yönetici olarak çalıştırdığımız uygulamada ilk başta girdiğimiz server ismini görebilirsiniz. FlexNet Publisher altında Features in Use butonuna tıklarsanız karşınızda lisanslarınızı görebilirsiniz. Eğer burada bir hata alıyorsanız yine bizlere support at numesys nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Daha fazla içerik için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer sosyal medya kanallarımıza açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Destek talepleriniz için support at numesys nokta com nokta tr adresine mail atabilirsiniz.